Dikkat dikkat! Bütün ekiplere duyuru. Kadıköy'de bir kuyumcu iki kişi tarafından soyulmuştur. Soyguncuların çalıntı olduğu bildirilen vişne rengi, yabancı plakalı Ford marka bir arabayla kaçtıkları bildirilmiştir.
Faruk, Faruk, kurban olayım yardım et, bırakma beni! Faruk, Faruk yürüyemiyorum, yaralıyım Faruk. Bunu yanına bırakmayacağım Faruk, bunu yanına bırakmayacağım Faruk. Faruk, ben sana gösteririm. Arkadaşlık bu mu? Arkadaş, arkadaşı eker mi? Faruk! Görürsün sen, o altınları sana yedirir miyim sanıyorsun ha?
Selamlar. Beş bin liralık mazot koyar mısınız?
Oldu.
Sağ olun.
Biz ileride yükü boşaltıp döneceğiz. Sen başka bir vasıtayla git.
Sağ ol. Ee, tuvalet nerede?
İleride sağda.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Bir sıcak çorba, bir de menemen istiyorum.
Baş üstüne.
Ha, e, bir de bira olsun.
Bir çorba bir menemen.
Allah kahretsin, cüzdanımı çalmışlar.
Kim çalmış?
Beraber geldiğim o kamyoncular. İnanmayacaksın ama hesabı ödeyecek param yok. Onları bulup cüzdanımı alırım. Bugün olmazsa yarın gelir mutlaka öderim.
Ödeme istersen. Helal etmem boğazında kalır. Hem benim hakkımı kimse yiyemez.
Ben insanın hakkını yiyecek birine benziyor muyum?
Neye benzediğim beni ilgilendirmez. Yeter ki öde.
Hı. Sen merak etme, öderim.
Piyangodan mı çıktı nedir sabah sabah?
Bir çorba verdim, burnumuzdan getirme.
Parası yok, cüzdanını çaldırmış. Yarın gelir öderim diyor. Öder mi ödemez mi? Ha? Hangi tren getiriyor bunları böyle? Hep de beni buluyor ha, hep beni buluyor. Dışarıdaki odunları kırdıralım mı? Ha? Ödeşmiş olurduk.
Kabul eder mi?
Ah, etmezse kendi bilir.
Bir fikrim var.
Hı.
Dışarıdaki odunları kır, ödeşin. Hı?
Ne kadar odun var?
Bir ton.
Hı. Çok fazla. O kadar odun kıramam.
Oo, kırarsın, kırarsın. Benim hatun bile kırıyor o kadar odunu. Ee, ne diyorsun?
Ben oduncu değilim. Gelip paranı öderim. Hadi eyvallah. Yemek çok lezzetliydi. Eline sağlık.
Şu yarış bültenlerini versene, sen alırsın. Benimkiler kayboldu. Birkaç da kupon ver.
Olur, vereyim. Karolina'yı tek geç. Recep'i de ihmal etme. Sürpriz yapabilir.
O eşeğe hayatta oynamam. Geçen hafta yatırdı beni.
Sen bilirsin, demedi deme sonra. Yarın yarışlara gelmeyecek misin?
Gelmez olur muyum? Geleceğim tabii.
İyi, orada görüşürüz, hadi eyvallah.
Şşt! Mazot parasını vermiyor musun?
Yarın görüşmeyecek miyiz? Orada veririm.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Aferin, bayağı beceriklisin. İyi odun kırıyorsun.
Eh, öyle.
Hah, ben içmem, kalbimi yoruyor.
Ne iş yaparsın sen?
Belli bir işim yok. Bu yüzden bulduğum işi yapıyorum.
Güzel. Sana bir teklifim var. Kabul edersen tabii.
Neymiş?
Yanımda çalış. İyi maaş veririm sana.
Parada anlaşırız. Ne iş yapacağım?
Odun kırarsın, arabalara benzin doldurursun, çevreyi düzenlersin. Senin için çok kolay bu işler. Ne diyorsun?
Bir düşüneyim.
Kamil abi! İyi, bir an önce karar ver çünkü kararsız adamları sevmem. Geldim!
Neredesin be Kamil abi?
Hoş geldin Rıza'cığım. Nasılsın bakalım?
İyiyim Kamil abi. Şuna iki bin liralık mazot koysana.
İçeri gel de yarınki yarışları gözden geçirelim. E, mazotu sonra alırsın.
Abi be... İyi ama işim vardı be abi, gitmem lazım ya.
Senin tiyoların uğurlu geliyor bana.
<laughs> Oldu peki abi, oldu.
Gel.
Ee, abicim şimdi yarınki yarışlar çok zorlu geçecek. Evet, çok zor olacak abicim. Ee, yağmur yağarsa daha da zor olacak. Sürpriz yapacak atları dikkate almamız gerekiyor abi. Çok dikkatli olmalıyız.
Haklısın ama pek sürpriz olacağını zannetmiyorum.
Olmaz olur mu be abi, şuna bak, hepsi aynı klas.